Evet. Beyler bayanlar. Normalde o son video olacaktı, ilk videom, ama dedim böyle bir tane daha çekeyim. Şimdi bu keltoş gene tükürdüm. <coughs> Ve bununla beraber şöyle Baldi's Basics oynayacağız. Şimdi bu oyunda kafaya bak oğlum. Nasıl dönüyor lan kafa? Selamlar. Çok konuş.
Çok konuşma.
Üstün matematik. Zekamı kullanaraktan bir artı iki eşittir üç. üç artı dört yedi.
Kaç sent var ekranda?
Ananım var.
Maalesef doğru cevap değil efendim.
Of oğlum. Ne biliyorum var ya, yakası bir. He was too lazy to add more subjects. Yani diyor ki üzgünüm. Tembel, daha fazla obje eklemek isterdik ama tembeliz mi bir şey. Bir eksi altı eksi beş oluyor. Bu ne lan? Ne oğlum, ben nasıl yapayım bunu? Bence üçtür bu yani.
Senin kaf.
Var ya, hocanın zor dediği de soru yani ya.
هما كلهم واحد.
Oy altıma sıçtım Allah belanı. O tip nedir lan öyle? Sen siktir git. Siktir git. Ya yürü git ya. Baldi geldi. Baldi geldi. Baldi yakalanırsan var ya senin ağzına. Kaç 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 kaç. Bu ne? Lan. Moruk. Zaten bak, matematik soruların kötüdür. Öğrenciye şiddet hayır lan. Öğrencinin hakkı her şeyden önemli. Çabuk yap, çabuk yap. on altı. üç eksi iki bir. Geldi geldi geldi. Bana kaç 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 kaç. Bu ne? Ha siktir, hayır. Hayır. Müdür var ya, pusu kurulmuş ha bana, terörist pusu. Ya bak beni sinirlendirme. Senin ananı Mısır devrine ışınlarım, orada kendine rahat rahat matematik çözültürsün amına kodumun. Ne var ya? Bana zaten pusu kuruyorsunuz bak, hiç hoşlanmadım ben. sekiz, eksi altı. Ya işte ben diyorum ha size. Rakip eliyoruz yani ya. bir. Evet tamam. Bu ne oğlum ya? Üf. Bir de sinirleniyor oğlum, sanki çok kolay bir soru. Düşünün, sınavdasınız. Hoca size bile toplama çıkarma soruyor. Ve bir anda böyle bir soru soruyor. Matematik desen yok, cümle kurma desen yok, yemin ediyorum var ya. Boşuna yaşıyorum amına. Aa, bozuk para buldum ha. Bu bozuk para. Sanki çok kolay bir sorudur bir de. Onu.
Biraz hani duygularına doğru.
Baksana Baldi de tübe tübe şap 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 diye geliyor. Çok kötü, çok kötü bir okuldayım ben. Onu.
Çekil lan. Orospunun oğlu. Onun altından geçebiliyor muyum? Orospu çocuğu benim paramı çaldı. Zorba orospu evladı bunun ismi. Şeydir bu. Eğer ki bunun ötesine geçmek istiyorsanız eğer eşyanızı vermeniz lazım. Bu Baldi gerizekalı moruk ihtiyar yaşlı gerizekalı da koşamıyor. Ama bu amın evladı kapa kapa kapa. <clears throat> Evet, evet.
Hayır bak gene hayır. Hayır. Ya hayır ya hayır ya.
Abi bir insan aklı nasıl iki kere böyle olabilir?
Sürpriz yaparım.
Education and learning. Education and fighting yapıyorsun sen. Kahpenin evladı. Eksi sıfır. yedi. beş. Easy. Al. Al o sen var ya susam sosis ağzına bak. Dışarısı nasıl bir dünya lan böyle? Bu nasıl bir bulut? Bu nasıl yıldızlar? Bu okulun girişi nerede? Bu aman evladı beni Backrooms'tan mı ışınlıyor buraya? dokuz eksi beş. on dört.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
<laughs> Abi bir insan ne kadar nasıl bu kadar mal olabilir ya? Bak. Hayır bak senin bak.
Baby, let me see it. I just wanna eat it.
Abi ya ya. Senin var ya amına koyduğumun araba sürücüsü. Eliti kasadan almışsın piç. Great job. Bizi sopalarken de Great fight oluyor. Okul kuralları. Okul kurallarını takip etmelisin mi diyor? Ne diyor? Koşmak yok. Fakülteye girmek yok. Hepsini yapıyoruz. Zorbalamak yok. Kimi zorbalayacağız oğlum? Ha bu kel aman evladınız. Şu orospu çocuğu beden eğitimi hocası da gelmez. Gelmezse dur. Aa, bağırma lan. Bu ne lan? Bu da herhalde Baldi'nin kayınbabası falan mı oğlum? Bu ne böyle? Kayınbabam lan bu. Orospunun evladı. Sikerim seni de var ya araban da ha. Bak. Amına kodumun oğulları. Abi pusu kuruyorlar ya, terörist pususu. Hayır. Ananın amı. Ben gittim. Oh. Oh. Kurtardı lan beni. Şuraya devrede beni dilesene ya. Şuraya. Oh. Vallahi billahi var ya. Ücretsiz. Ücretsiz tur seyahati aldım ha. Bu ne işe yarıyor? Lan ananın amı.
Bak abi. Böyle bir şey olamaz ya. Lan salın beni. Amına. Aa!
Ne oluyor lan?
Ay kalp krizi geçirdim ya. Abi şu elemanlarına bir söyle teke tek gelin amına. Ay. Oğlum korkudan. Korkudan şu an var ya sana fırlayacağım az kalsın. Daha hızlı bir şekilde speedrun yapacağım lan, hadi bakalım speedrun. Neyle sınanıyorum ben ya? O cetvelin var ya. Şuna teke tek çıkamıyoruz. Bu daha farklı bir şey. Fakülteye girmek yasaktı şimdi o beden eğitimi kahpesiyle uğraşmak istemiyorum. Oradaki onun telefonmuş ha. O ipçi kız, o arabacı amın evladı, hani o Tofaş kullanan o orospu çocuğu. Bak, iri orospu çocuğu lafın üstüne gelirmiş ha. Gel hadi sen var ya bir enerji içeceğini sana kafana dökerim ama. Gel amına kodum. Baldi'yle beraber ikinizi birden atayım sizi. Gel. Gel lan. Hop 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 hop. Hoppa.
Bravo.
Ehliyeti kasaptan mı aldın lan? Puşt. Geberin lan.
Kim götümü elledi?
Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Ananı. Şu enerji içeceğini alalım. Baldi'yi geri püskürtmede bu işe yarıyor. Yani Baldi bize yaklaştığımız zaman şu şöyle bakıp odaklanıp <laughs> yaptığımız zaman Baldi geri gidiyor. Burada ne var? Oy koş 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 koş. Oyunu bitireceğim lan. bir on beş yirmi iki. Bak şaplata şaplata geliyor cetveli ya. Şurayı da aç. Koş. Koş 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 koş. Koş koş ne lan koş koş. on on sıfır sıfır. Kara geceler üzerime. Ananı. Siktir git. Siktir git. İpini ipini yolarım böyle ha. Şu Baldi tamam mı? Şöyle bir gelsin. Şöyle bir taktik yapacağım. Şu iki amın evladını amınıza kodumun oğulları. Ya bak gene geldi bu. Aa dur dur bir taktik buldum. Taktik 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 taktik. İttir ittir ittir. Hayır. Beni ittirme. Onları ittir. Sen niye beni yakaladın? Ben koşmadım. Fakülteye de girmedim. Ne diyor? Playtime orospu çocuğu. Bu zorba orospu çocuğu. Çorap. Böyle. Ne oldu az önce? Aman Allah'ım sen şimdi beni yakaladın. Sen benim ekmeğimle oynadın, ben de gerek buraya gireyim. İnat değildir. Principal Kate. Ha, dur lan, Principal Kane'i buldum.
Principal Key herhalde şey. Hani bu beden bedenci var ya hani şu. Bizi yakaladığı zaman bizi yakaladığı zaman odadan rahatça çıkabiliyoruz galiba o anahtar sayesinde. Siktir git. Siktir git. Siktirin gidin. Siktirin gidin.